Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'da ödeme yöntemi silme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için cihazınızın ayarlar kısmına tıklayabilirsiniz. Bu ayarlar kısmına tıkladığınız takdirde e, ödeme yöntemlerini bulabileceksiniz. E, burada tabii hangi uygulama için ödeme yöntemini silmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. E, bu kısımda yer alan genel başlantı otomatik doldur seçeneğinden e, kişi ve kredi kartları bilgisi gelecektir ya da örnek veriyorum e, bir uygulamayı açıyorsunuz ve uygulamanın ödeme yöntemleri bölümünden kayıtlı tüm e, ödeme seçeneklerini silebilirsiniz. Bu iPhone'un ayarlar kısmında da yer almakta. Ödeme yöntemleri kayıtlı kartlar butonunu tıklayıp e, istediğiniz ödeme yöntemini sistemden kaldırabilirsiniz. Bunun için ekranda size bahsettiğimiz adımları da uygulayabilirsiniz. Tüm iPhone'lar için benzer yöntemi kullanacaksınız çünkü. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.